Herkese benden merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ben oyunu, daha doğrusu var ya bak. Bakın arkadaşlar, Metin 2 oynamaktan biraz sıkıldım aslında. Yani Voltum var, açılmıyor. LFS var, oynanmaz bir şey zaten, <laughs> bahsetmeyeceğim. Counter var, izleyen olmaz. Beğenen, like atan olmaz, izleyen olmaz. Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Siz yorum kısmında hangi oyun oynayayım, sizce hangi oyun oynayayım, onu belirtseniz, bir de like atsanız yani güzel olur. Ne oynayacağım belirtirseniz memnun olurum arkadaşlar. Ne oynayacağımı. Şunu sileyim hemencik. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunun Metin 2 PvP server olarak Neska var, emek birebir emek. Rio var, emek yok, VS'lik Otkas. Affeder, özür dilerim arkadaşlar. Ot kasmalı. Relax var, 94-99 direkt VS'lik. TR var. Zaten öbür videoda demiştim, özür dilerim. Imp Gaming var arkadaşlar. Imp Gaming. Bu var. İsterseniz çekerim, altta belirtin arkadaşlar. O yeter yani benim için. Videolar şey, video diyorum ya. Oyun olarak DDoS isterseniz arkadaşlar, eğer izleyen olacaksa yani DDoS'lar burada var arkadaşlar. Saldırı da yapabilir sizin için. Bu videoyu da izlediğiniz için herkese bir teşekkür ederim arkadaşlar. İyi geceler.